Şimdi arkadaşlar buradan bir test çözeceğiz. Daha sonra diğer derste <clears throat> diğer ders derken kaçta bizim kaç geçe başladık ha? O zaman neyse bir iki soru çözelim, ondan sonra ara verelim arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Ebu Leheb karısıyla birlikte Resul-i Ekrem'e daima muhalefet etmiş. Bilhassa Mekke'ye dışarıdan gelenlerle konuşmasını engellemeye çalışmış. Onun bir sihirbaz olduğunu ve kabilesini birbirine düşürdüğünü söylemiştir. Bu sebeple Kur'an'da adının geçtiği bir sure nazil olmuş ve karısıyla birlikte cehennemlik olduğu ifade edilmiştir. Bu sure kolay bir soru. Hepimiz biliyoruz ki Tebbet suresi arkadaşlar.
Tepe suresi.
İkiye bakalım. İslam'dan önce bazı Arap kabileleri arasında haram aylarda meydana gelen savaşlara nedir? İslam'dan önce dediği için arkadaşlar bu Ficar Savaşı olacak.
İcaz.
Ama mesela bunu Eyyamul Arap ile belki karıştırabiliriz. Eyyamul Arap neydi arkadaşlar? Cahiliye devrinde ve İslamiyet'in ilk zamanlarında. Bakın tekrar ediyorum. Cahiliye devrinde ve İslamiyet'in ilk zamanlarında Arap kabileleri arasında meydana gelen savaşlar için kullanılan bir tabirdir Eyyamül Arap. O yüzden Ficar ile karıştırmayalım arkadaşlar. Üçe bakalım. Kendi kabilesi tarafından kişinin topluma zarar verici davranışlarından dolayı bu hal ve hareketlerini ısrar etmesi üzerine kabile büyüklerinin onayıyla artık himaye edilmeyeceğinin bildirilmesidir. Yukarıdaki parçada anlatılan cahiliye dönemi adeti arkadaşlar. Şöyle şıkları zaten siz gördünüz. Tart ve hal olacak değil mi arkadaşlar? Yani C şık olacak. Peki burada bizim bilmediklerimiz var hocam. Bunlar nelerdir? Mesela kasame. Kasame nedir? Ukubat adı verilen İslam ceza hukukunda karşımıza çıkan nedir arkadaşlar? Bir ispat mekanizmasıdır. Ve faili belli olmayan kimi cinayet suçlarından doğan diyet borcunun kim tarafından ödeneceğini belirlemede kullanılmaktadır kasame arkadaşlar. Peki eşnak neydi? Eşnak da arkadaşlar diyet ve zararların tespiti için kullanılırdı. Yani diyet ve diyetli ve zararların ödenmesiyle alakalı bu görevi kim ifa ediyordu? Hazreti Ebubekir ifa ediyordu. Bir de car var. Arkadaşlar bu bazen zar diye de telaffuz edilebiliyor. Bu da nedir arkadaşlar? Örtü ve peştemal anlamlarına geliyor. Yani bu da arkadaşlar Arapça izardan bozularak Türkçe'ye geliyor. Ve bununla arkadaşlar yani bu kıyafete çeşitli bölgelerde işte çar, çarşaf, çadır gibi arkadaşlar isimler veriliyor ve çok yerde bu isimler birlikte kullanılmaktadır. Yani bunu çarşaf olarak kullananlar da var, tamam mı? Car kelimesini onu da bilmiş olalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar diyor ki yukarıdaki öncüllerde belirtilen kavramlar aşağıdakilerden hangisidir? Kabe'nin perdedarlığı ve anahtarlarını taşıma.
Kabe'yi ziyarete gelenlerin suyunu temin etme, Kabe'yi ziyaret için Mekke'ye gelenleri ağırlama ve barındırma. Kabe'nin perdedarlığı ve anahtarlarını taşıma hicabe, ziyarete gelenlerin suyunu temin etme sikaye, Kabe'yi ziyaret için Mekke'ye gelenleri ağırlama ve barındırma nedir arkadaşlar? Bu da rifade. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Hatta bunu karıştıranlar için ben şöyle küçük bir kodlama yapmıştım. Demiştim ki işte Kabe'nin işte perdedarlığı vesaire buradan mesela işte hicap duydu, hicap duydu, utandı, perdeyi kapattı gibi mesela arkadaşlar. Ondan sonra sikayeyi de sikaye, su, baştaki S harflerinden kodlayın demiştim. Bu şekilde arada bir kodlama arkadaşlar yaptıklarımızdan, yapabildiklerimizden söylüyoruz. Evet, 5'e geldik. <clears throat> Hendek Savaşı'nda müşriklerle işbirliği yapıp Peygamber Efendimiz'e ve Müslümanlara ihanet eden Yahudi topluluk hangisidir diyor arkadaşlar. Kaynuka, Beni Nadir, Hayber Yahudileri, Beni Kurayza ve Beni Müstalik. Zaten burada okuduğunuz zaman Beni Müstalik'i direkt elersiniz Yahudi kabilesi olmadığından dolayı. Ama nedir burada? Beni Kurayza değil mi arkadaşlar? Yani en büyük 3 tane Yahudi topluluğuna baktığımız zaman nedir arkadaşlar? Beni Kurayza. Şöyle arkadaşlar, bunların sürgün edilmesine bakacak olursak Beni Kaynuka ve Beni Nadir kabilelerinin sürgün edilmesinden sonra Medine'de kalan son Yahudi kabilesi Beni Kurayza'da arkadaşlar sürgün edilmiştir. Yani Beni Kaynuka, Beni Nadir, daha sonra Beni Kurayza kabileleri Medine'den biliyorsunuz Hazreti Peygamber'e ihanet ettiklerinden dolayı sürülüyorlar. Bunlar aşağıdakilerden hangisidir diyor. Araplar önemli olayları tarih başlangıcı olarak kullanmışlardır. İslam'ın doğduğu sıralarda iki takvim başlangıcı. Bu yani İslam'ın doğduğu sıralardaki iki takvim başlangıcı hangisidir diye soruyor. Zaten şıkları siz görmüşsünüzdür arkadaşlar. Nedir bunlar? Velid bin Mughire'nin ölüm yılı ve fil yılı, pardon fil olayı. Fil olayı ve Velid bin Mughire'nin ölüm yılı arkadaşlar. İslam'ın doğduğu sıralarda takvim başlangıcı olarak görülüyordu diyebiliriz. Mesela burada işte fil olayını biliyoruz vesaire. Ficar'ı zaten biliyorduk. Mesela burada Boğaz'la alakalı mesela bizim bilmemiz gereken nedir veya Boğaz Savaşı nedir? Medineli Evs ve Hazreç kabileleri arasında 120 yıl devam eden savaşların sonuncusu olan Boğaz Muharebesi arkadaşlar miladi 617 yılında meydana geliyor. Evs kabilesinden bir kişinin Hazreç kabilesine sığınan bir yabancıyı öldürmesi üzerine başlıyor arkadaşlar Boğaz Savaşı ve bildiğiniz üzere Evs ve Hazreç arasındaki savaşlar Peygamber Efendimizin Medine'ye hicretinden sonra nedir arkadaşlar? Son bulmuştu diyebiliriz.
Bu put aşağıdakilerden hangisidir diyor. İslam öncesi dönemde Kabe'nin içinde ve çevresinde bulunan putların en büyüğü olan ve kırmızı akikten yapılma bir insan şeklinde tasvir edilmiş, sağ kolu kırık olarak Kureyş'e intikal eden bu puta daha sonra altın bir kol takılıyor arkadaşlar. Bu put hangisidir diye soruyor. Baktığımız zaman arkadaşlar bu put nedir? Hubel, değil mi? Putun adı arkadaşlar Hubel. Bu şöyle Lat, Menat ve Uzza biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. İşte gördün mü o Lat, Menat ve üçüncüsü Huzza'yı diyelim arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam ayet-i kerimede bu şekilde geçiyordu. Peki bizim burada bilmediğimiz veya hatırlayamakta zorlandığımız İsaf ve Naile nedir? İsaf ve Naile arkadaşlar Mekke'de ilk defa tevhid inancından sapan Cürhüm kabilesinden İsaf bin Yala diye geçiyor arkadaşlar. Tamam mı? İsaf bin Yala ile aynı kabileden Naile binti Yezid'in Kabe'nin içinde işledikleri günahlar yüzünden, yani orada beraber oldukları da rivayetlerde söyleniyor ve bunlardan bu sebepten dolayı taş kesiliyorlar ve halk da bunu ibret olsun diye İsaf'ı Safa tepesine, Naile'yi de Merve tepesine arkadaşlar nedir? Dikiyor. Daha sonra arkadaşlar bunun unutulduğu ve anılan iki taşa tapılmaya başladığı da arkadaşlar nedir? Rivayet ediliyor. Ve daha sonra Peygamber Efendimiz ne yapıyordu? Bütün putları kırdırıyordu hatırlayacağınız üzere. Evet, 8'e baktığımız zaman Abdullah bin Cüda'nın evinde yapılan yeminleşmede ben de bulundum. Bence o yemin kırmızı tüylü develere sahip olmaktan daha sevimlidir. Ben ona İslamiyet devrinde bile çağırırsam icabet ederim. Efendimizin anlattığı bu anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımız zaman bunu genel itibariyle zaten arkadaşlar nedir? Biliyoruz. Hilful Fudul olacak. Peki mesela burada Hilful Mutayyebun var. Hilful Mutayyebun nedir arkadaşlar? Bu da Abdümenafoğullarının oluşturduğu topluluğun üyeleri bir kaba konulmuş güzel kokulu bir sıvıya ne yapıyor arkadaşlar? Ellerini batırıyor. Daha sonra bunu Kabe duvarına sürüyorlar ve bundan dolayı onlara mutayyebin yani güzel kokulular, yaptıkları ittifak yemine de Hilful Mutayyebin deniyor arkadaşlar. Bunu da burada söylemiş olalım. Peki burada Hilful Ahlaf var arkadaşlar. Hilful Ahlaf. Bu da nedir? Abdüddaroğulları ve müttefikleri de nedir arkadaşlar? Birbirlerinden ayrılmamak üzere ant içiyorlar ve bundan dolayı kendilerine ahlaf yani yeminliler, yaptıkları ittifaka da Hilful Ahlaf deniyor arkadaşlar. Hilful Ahlaf'ı da bu şekilde söyleyebiliriz. Muahat da bildiğiniz üzere nedir arkadaşlar? Hazreti Peygamber'in kardeşleştirme, yani muhacir ve ensarı kardeşleştirme olayına muahat diyorduk hatırlayacağınız üzere.
Evet.
Hocam bir de kan yalayıcılar diye bir şık vardı. Başka bir sorun aynı bunun gibi. O tam olarak neydi? Dem, kan ama o nasıldı? O da başka bir şeydi ama hatırlayamıyorum.
Ellerini bir daha söyle hocam, tam anlamadım.
Hocam kan yalayıcılar diye yeni bir grup varmış herhalde, öyle bir şey vardı.
Kan yalayıcılar.
Başka bir soruda vardı.
O hangisiydi? O evet, senin söylediğini hatırladım.
Mualletül dem miydi? Muallebet böyle bir şey hani tabiri değil mi?
Senin söylediğini hatırladım da evet, tabiri aklıma gelmedi.
Evet, lakatü demmiş.
Lekatü'd Dem hocam.
Evet.
Nasıl?
Lekatü'd Dem diye geçiyor. Yazmıştım şimdi.
Ha, lekatü dem, aynen evet, o şekilde geçiyor da birkaç tane daha başka tabirlerle de anılıyor. Onu inşallah şu an aklıma gelirse söyleyeceğim. Evet, 9'dan devam edelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Hz. Muhammed'in peygamberlikten önceki hayatının ve kişiliğinin temel özellikleri arasında yer almaz? Buna benzer daha önce bir soru geldi diye ben hatırlıyorum. İşte yetim ve fakir olarak büyümesi, ümmi oluşu, ticaretle meşgul olması, savaşlarda komutanlık yapması ve çobanlık yapması. Bunlardan biliyorsunuz D hariç hepsi var. Savaşlarda komutanlık yapması nedir? Hazreti Peygamber'in işte peygamberlikten sonra yapmış olduğu işler arasında komutanlık var diyebiliriz arkadaşlar. İslamiyet yani peygamberlik gelmeden önce bazı ufak çaplı savaşlara katılıyor Peygamber Efendimiz. Bir veya iki defa Ficar savaşları dediğimiz, ama orada ne yapıyor? Rivayetlerde şöyle geçiyor. İşte fiili olarak savaşmadığı, sadece orada bir ok toplayıcı olarak katıldığı arkadaşlar geçiyor hatırlayacağınız üzere. Hazreti Peygamber Mescid-i Haram içinde Safa Tepesi'nin eteklerinde bulunan bu evi kendine ikametgah olarak seçti. Burada bir yandan ashab-ı kirama dini bilgileri öğretirken bir yandan da ilahi gerçeği arayan insanları İslam'a davet ediyor. Onlara Kur'an-ı Kerim okuyor ve onlarla birlikte namaz kılıyordu. Hazreti Peygamber'in bu evdeki faaliyetlerinin sonucunda birçok kimse Müslüman oluyor ve Ömer de, yani Hazreti Ömer de İslamiyet'i burada kabul ediyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman parçada anlatılan ev hepimizin bildiği üzere arkadaşlar nedir? Darul Erkam'dır değil mi arkadaşlar? Darul Erkam. Peki mesela burada bizim bilmemiz gereken diğer mesela şıklarda nedir mesela? Darul Funun. Darul Funun arkadaşlar nedir? Bu da Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar 19. yüzyılda kurulan yüksek öğretim müessesesine kültür ve coğrafya sınırlarını aşarak çeşitli alanlarda yüksek öğretim veren kurum. Yani hem Osmanlı zamanında, daha çok Osmanlı zamanında Yüksek Öğretim Kurulu olarak geçen bir kurumdur arkadaşlar Darul Funun. Peki Darul Hikme arkadaşlar bu da nedir? Darun Nedve'yi zaten biliyoruz. Darul Hikme arkadaşlar Kahire'de Bilgelik Evi. Kahire'de Bilgelik Evi olan Darul Hikme arkadaşlar nedir? 1004 yılında Fatimi Halife El Hakim bin Emirullah tarafından arkadaşlar kurulan Bilgi Evi'nin bir başka adı. Bilgi Evi'nin arkadaşlar Başka adı. Hatta bu Beytül Hikme diye de arkadaşlar geçiyor diyebiliriz. Bir yerde ezan okunuyor. Şey mi? Telefonun bildirisi mi? Evet, 11. Bu ayetin aşağıdakilerden hangi müşrik için indiği söylenir? Furkan suresinde o gün zalim kimse ellerini ısırıp şöyle der. Keşke o peygamberle birlikte bir yol tutsaydım, yazık bana. Keşke falancayı dost edinmeseydim. Çünkü Kur'an bana gelmişken beni ondan saptırdı. Şeytan insanı yüzüstü bırakıp rezil eder. Hani ayetlerin biliyorsunuz bir inme sebebi var. İşte bu ayette kim için inmiştir diye arkadaşlar soruyor. Bakıyoruz şıklara. Übey bin Halef, Ebu Cehil, Ukbe bin Ebi Muayt, Velid bin Mughire ve Ebu Leheb. Ukbe bin Ebi Muayt için arkadaşlar bu ayet nazil oluyor diyebiliriz. Yani cevabımız burada C şıkkı. Leyl suresinin Müslüman köleleri satın alıp azat etmek suretiyle servetini Allah yolunda harcayan Hazreti Ebu Bekir ile cimrilik yaparak malını ihtiyaç sahiplerinden esirgeyen, kölesi Bilal Habeşi'yi İslam'ı kabul ettiği için kızgın güneş altında yatıran, büyük bir kaya parçasını göğsünün üzerine koyan ve ilk Müslümanlara her türlü eziyeti veren İslam düşmanı müşrik hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Ukbe bin Ebu Muayt, Ebu Cehil, Ebu Leheb, Ümeyye bin Halef ve Utbe bin Ebi Rebi'a. Hatırlayacağınız üzere arkadaşlar Ümeyye bin Halef olacak. Bu Bilal Habeşi biliyorsunuz Hazreti Ebubekir ne yapıyordu? Satın alarak onu özgürlüğüne kavuşturuyordu. Evet, 13'e baktığımız zaman Sebelilerin yıkılmasından sonra Arap Yarımadası'nda yayılan Himyeriler, Sasaniler ve Habeşlilerle mücadele ederek nüfus kazanan Yahudiliği benimseyen Himyeriler, Kral Zünuvas'ın Yahudiliği kabul etmeyen Hristiyanları ateş çukurlarına atması üzerine Habeş ordusu tarafından öldürülen ve hakimiyeti sona eren Arap devleti hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Sebeliler, Gassaniler, Himyeriler, Mainler ve Kinderiler. Baktığımız zaman arkadaşlar bu Himyeriler olacak. Bu Kral Zünuvas'ın Yahudiliği kabul etmeyen Hristiyanlar arkadaşlar yakması, yani o hangi kabileydi? Hatırlayan var mı? Veya hangi surede geçiyordu?
Buruç suresinde.
Evet, Buruç suresinde geçiyor.
Buruç suresinde aynı.
Ve Ashab-ı Uhdud diye geçiyor değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet, diyor ki yukarıdaki öncüllerde belirtilen İslamiyet öncesi Araplarda yapılan nikahlar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Süreli nikah, bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Nedir bu arkadaşlar? Muta nikahı. Eşleri karşılıklı değiştirme. Bu da nedir? Bunu şey olarak düşünebilirsiniz. Bedel. Değil mi arkadaşlar? Karşılıklı değiştirme, bedel. Nikahı bedel. Üvey anneyle evlenme. Bu da nedir arkadaşlar? Nikahı mak.